İrfanoğlu Motor'dan selamlar arkadaşlar. Bugünkü konumuz Honda Dio. Arkadaşlar motorumuzun lastikleri, fabrika çıkış lastikleri kullanıcısı çok şikayet ediyor. Aşırı derecede virajlarda kayıyor, sularda falan tutmuyor. Şimdi e, ön arka lastiğimizi aldık. Öncelikle motorumuzun ön lastiğini değiştireceğiz. Şu vidasını söküyoruz arkadaşlar, altına bir destek koyarak, yoksa motor aşağı düşer. Ondan sonra lastiğimizi değiştiriyoruz. Hadi işleme geçelim. Lastiğimizi jantımızdan ayırdık arkadaşlar. Şimdi lastiğimizin montajını yapıyoruz. Lastiğimizin montajını yaptık arkadaşlar. Şimdi havamızı basıyoruz. Ön lastiğimizin montajını yaptık arkadaşlar. Şimdi arka kısma geçiyoruz. Arka kısım için gerekli olan takımlar bir yarım kol, bir on iki lokma, yirmi dört lokma arka teker için, bir de egzozun vidaları için on dört lokma, bir de on T egzozun girişi için. Şimdi yarım kolu tabancaya takıyoruz arkadaşlar. on iki lokmayı da ağzına takıyoruz. Şurada bir tane on ikilik vidamız var. Bunu açıyoruz. Ondan sonra boğazın vidalarını alıyoruz. Şunları alıyoruz. Bir de beş alyanlık bir takımımız var. Bunları aldıktan sonra egzozu getiriyoruz. Yani çıkartıyoruz yerinden. Çıkartalım. Aldık arkadaşlar yirmi dört lokmayı tekerin şeyine takıyoruz, somununa. Ve somunumuzu yirmi dört lokmayla açıyoruz. Ondan sonra tekerimizi çekiyoruz. Bize doğru geliyor. Tekerimizi söktük. Şimdi yeni lastiğimizi tekerimize takıyoruz. Lastiğimiz hazır. Şimdi montajımızı yapıyoruz. Aynı şekilde burcumuzu takıyoruz. Somunumuzu takıyoruz. Ve sıkıyoruz. Egzozumuzun montajını yapıyoruz arkadaşlar. Tek elle yapamayacağım. Görüşürüz. Egzozumuzun montajı da tamam arkadaşlar. Ön arka lastiğimiz değişti. Şimdi bir test sürüşüne çıkalım. Evet arkadaşlar, test sürüşümüzü de gerçekleştirdik. Benzin istasyonuna geldik. Motorumuzun lastiklerini pisibar ile ayarlayacağız. Arka lastiğimizin havası otuz dört, ön lastiğimizin havası otuz iki olacak. Ee, bu motorun orijinal lastikleri ön seksen seksen on dört, şey pardon seksen doksan on dört, arka ise doksan doksan on dört arkadaşlar. Ben e, daha kalın, daha büyük bir ebat kullandım. Ön tarafa doksan doksan on dört kullandım. Arka tarafı ise yüz doksan on dört kullandım arkadaşlar. Bunu yapmamın sebebi de e, biraz daha kalın olsun ki yol tutuşu falan daha iyi, daha güzel, daha konforlu olsun. Yani sürüşünüze kattıkça konfor katıyor e, lastiklerin kalın olması.
Bugünkü videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.